İngiltere'de kendi işinin patronu olmak, hadi bu konunun detaylarına bir bakalım. Kendi işinizi kurmayı düşünüyorsanız, bilmeniz gereken temel adımlar tam da burada. En basit haliyle bir patronunuz yok. Kendi işinizin patronu tamamen sizsiniz. Kontrol sizde, evet. Ama bu, kendi mali işlerinizi de sizin yönetmeniz demek. Peki, maaşlı bir çalışan olmakla serbest çalışmak arasındaki temel farklar neler? Çalışanların durumu belli. Sabit maaş, otomatik vergi kesintisi ve tabii ki ücretli izinler. Serbest çalışanda ise gelir değişken, ücretli izin yok ama çalışma saatlerinde esneklik var. Peki, resmi olarak nasıl başlayacaksınız? İlk adım H M R C'ye yani vergi dairesine kaydolmak. Bir vergi yılında kazancınız bu rakamı geçtiği an kayıt yaptırmanız zorunlu hale geliyor. Tüm vergi işlerinizi de bu self assessment sistemi üzerinden yürüteceksiniz. Gelelim en merak edilen konuya. Serbest çalışanların vergisi nasıl hesaplanıyor? Aslında mantık basit. Verginizi cirodan değil, masraflar çıktıktan sonraki kardan ödersiniz. Şunu unutmayın, karınızın ilk on iki bin küsür sterlini tamamen vergiden muaf. Peki, verginizi azaltan bu iş giderleri tam olarak neleri kapsıyor? Mesela laptop, yazılım abonelikleri ve iş seyahatleriniz, bunları gider gösterebilirsiniz. Ama dikkat, kişisel harcamalarınızı kesinlikle iş gideri olarak gösteremezsiniz. Gelir vergisinin yanında bir de National Insurance ödemeniz gerekiyor. Bu da çok önemli. Bunun iki çeşidi var. Class iki devlet emekliliğiniz için, Class dört ise yıllık karınıza göre. Unutmayın, Class iki ödemelerini aksatmamak gelecekteki emekliliğiniz için hayati. Peki ya K D V? Yani katma değer vergisi, herkes ödemek zorunda mı? Hayır, sadece yıllık cironuz belli bir eşiği aşarsa K D V'ye kaydolmanız gerekiyor. Her şeyin bir artısı eksisi var. Gelin serbest çalışmanın avantaj ve risklerine bakalım. En büyük avantajları ne mi? Tabii ki esneklik ve masrafları vergiden düşme imkanı. Riskler ise gelirin düzensiz olması ve ücretli izinlerin olmaması. Finansal disiplin şart. Kısacası doğru bilgiyle yola çıkmak uzun vadede gerçekten büyük fark yaratıyor. Kendi işinizin patronu olmak büyük bir adım. Peki siz bu adımı atmaya hazır mısınız?